Adam diyor ki ben nasıl kölemle aynı sofraya oturacağım? Ben nasıl köleye aynı yediğimi yedireceğim? Bu Muhammed nereden çıkarttı bu işleri? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kızları gömmeyeceksin. Kadınların ona göre hakları var. Kadının ne hakkı olur? Hep İslam getirdi bu hakları ya. E demek ki onlar seni yalanlamıyor. Getirdiğin ayetleri yalanlıyor. Çünkü ayetler düzenlerini bozuyor. Ve ruhiye. Rivat edildi ki ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma kezzebahu kavmu kavmi onu yalanlayınca Hazine üzüldü. E üzülmez mi ya? Onlar adına üzül. Ve geldi Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam hemen geldi fekale dedi: "Ma ne şey yuhzinuke seni mahzun ediyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Kale dedi: "Ey Cibril beni kavmi bunlar beni bana yalanlıyor yalancı diyor ben. Nasıl üzülmeyeyim?" Tekal Hazreti Cibril dedi: "İnnehum ya'lemune ya enneke sadikun." Onlar biliyorlar ki sen doğrusun. Feenzelillahu Teala la. İşte Allah o zaman <laughs> bu ayet-i kerimeyi indirmiştir. Yani ki onlar seni yalanlamıyor, senin getirdiğin hak dini yalanlıyorlar. Hatta Bedir muharebesinde Efendim Ehnes İbn Şuray bazı kitaplarda da Ehfesh gördüm ama bu Ehnes olması daha efendim aklıma yattı. Ali Rukari'nin görüşü ne? Bedir'de tabi harp öncesi e, teke tek görüşmeler oluyor. Müşrikler bin kişi kadar. Bizimkiler karşı tarafta az. 313 kişi. O arada diyor ki Ahnes Bedir günü Ebu Cehil'le bir baş başa kaldık diyor. Çünkü yarın harp var yani. Kim öyle kim kala. Zaten Ebu Cehil geberdi orada. Ebu Cehil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun da Müslüman olması için yani ya Hazreti Ömer'in ya Ebu C. ikisinden biriyle İslam'ı aziz et Allah'ım diye bir duası var. Dua kime tuttu? Hazreti Ömer Efendi'ye tuttu. Ebu Cehil Melun'una tutmadı. Onun e, döneminde lakabı neydi? Ebu'l Hakem. Ne demek? Aklın, felsefenin, fikrin, hikmetin babasıydı. Öyle adamdı yani. Hem kelle kulak babından, hem para babından, hem akıl, fikir bakımından. Çok üstün bir adam. Ama İslam gelince onu neyle lakapladı? Ebu Cehl, cehaletin babası diye. Çünkü kör inatçılık, insana ne bilirse bilsin bütün bildiklerini sildirir yani. Taassup, damar, inat, fikri sabit, kesinlikle insanı bildiklerinden de faydasız, faydalanmaz hale getirir. İnsan ilmine Efendim ilminden istifade etmek istiyorsa ne yapmayacak? Körü körüne bazı takıntılara saplanmayacak. Hep araştıracak, delilleri bulacak. İşte Ebu Cehil oldu. Buna tabii araştırsa da para etmez. <laughs> dedi ki: Ya Ebel Hakem. Akhbirni an Muhammed asadikun ve emkati fe inne le sha'un dedik ey Ebu Hakem. O tabii Ebu Cehil Müslümanlar diyor. Kavurlar ona ne diyor? Ebu'l Hakem diyorlar. Ebu Cehil derler. Bak dedi burada tek tek kalmışız. Yanımızda kimse yok. Sen ve ben. Ben bunu kimseye demem. Bana doğru söyle. Sen bu işin babasısın. Yani. Bu Muhammed doğru mudur değil midir? Çünkü çok acayip de mucizeler görünüyor melekleri. Yani Mekke döneminden neler gördüler. Vahiy gelmiş. Ayetlere mukabele edemiyorlar. Fesahatta belagatta onun okudukları zirve. Arap edebiyatını çökertti aşağı falan. Yani adamlar şüpheye girdi. En azından hepsi şüphede yani. Yani bunu dedi. Sen en iyi anla, anladın bu işi sen. Bu doğru mu söylüyor? Yalan mı söylüyor? Dedi. Fekale lehu Ebu Cehil'in sözü Vallahi inne Muhammeden le sadik Allah'a yemin ederim ki Muhammed elbette doğru söylüyor. Ve ma kedebe Muhammedun kattu. Ama Muhammed'in diyor hiç yalanı yok. Bugüne kadar bir yalan söylememiş. E o zaman yani gizli sual doğuyor. Belki Eknes orada cesaret edemeyip, e niye uymuyoruz ona? Belki diyemedi ama. Başka bir sefer Mekke'de oldu bu, Bedir'de değil. E niye uymuyoruz ona deyince, bir defa aykırı gittik olmaz şimdi dönmek dedi. Kibir damarı orada zuhur etti. Burada hiç Eknes bir şey demeden cevabını kendi söyledi. Velâkin idâdehebe benû kusay. Kusay oğulları yani Efendimizin soyu, atalarından gelen o sülale. Billivayi ve sikayeti ve hicabeti ve nübüvveti fe yekûn lisâil kureyş. Davaya bak. Hiç yalanı yok, yemin ediyorum diyor, hepsi doğrudur. Ya hepsi doğruysa sen cehenneme gideceksin de. Onu düşünmüyor musun? Hepsi doğruysa sen sonsuz ahiret yanacaksın. Dünyada da mağlup olacaksın. Ya hepsi doğruysa sen bunları anlamıyor musun? Nasıl bir kafa ya? Ya doğruluğunda şüphen varsa bir şey demem. Doğruluğuna yemin ediyorsan sen nasıl göz göre göre cehenneme gittiğini göre göre gidiyorsun? ama davaya bak. Diyor ki liva sancak sancaktarlık diyor bunlarda. Yani bunun akrabasındaymış. Evelden beri gelen gelenekte. Vesika'ya hacılar geliyor o zaman biliyor. Cahiliyet döneminde hac devam ediyordu İbrahim Aleyhisselam'dan beri Yemen her taraf Arap kabileleri oraya akın ediyordu hac. E, hacıları sulama şeyi de bunlarda. Amcası Hazreti Abbas falan sulama işlerini yapardı mesela efendimizin. Velhicabe Kabe'nin örtüsü meselesi var. Senede bir o örtü değiştiriliyor ya o da büyük bir şeref itibar falan. O da bunların soyunda. Ve nübüvveti bir de şimdi peygamberlik çıktı diyor. O da bunlara geldi. E öbür bizim akrabalara ne kaldı kardeşim dedi ya. Ha işte. Anladınız mı? Ebu Cel niye inanmamış? Şimdi anladınız mı ayetin manasını? Onlar seni yalanlamıyor. Zalimler Allah'ın ayetlerini bile bile inkar ediyor. Bak bu yünkirun demiyor. Yechadun diyor. Cahd. Arapçada cahd bile bile inkar demektir. Normal inkar başka caht bile bile inkar